Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi haydi bakalım başlayalım. Oluşturalım kartları. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili boğalara en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Evet. Devam ediyoruz. Haftanın öngörüleri. Boğa Burcu. Evet. Boğa Burcu ve olası gelecek. Bu hafta neler olabilir? Haydi bakalım. Aa, arkadaşlar ilk kartınız su ikilisi çıktı. Yani kupa ikilisi. İlişkilerde sanki güzel şeyler olacak hayatınızda arkadaşlar. Evet. Su ikilisi bizim duygusal yanımızdır, ilişkilerimizdir. Sevgi paydasında birleşmektir. Sanki böyle çok güzel şeyler olacak ilişkilerle öncelikle alakalı ya da ailece güzel bir durum varsa hayatınızda, dediğim gibi o sevgi paydasında birleşmek, o sevgiyi akıtmak söz konusu. Çok güzel bir kartla açılış yaptık arkadaşlar. Yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. Şu anda yalnızım ama benim de bir sevdiceğim olsun diyorsanız arkadaşlar, sanki böyle bir umut var. Evet. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar ya da Sevdiğiniz kişiyle ne bileyim bir karar vermek, yeni adımlar atmak da olabilir aynı zamanda. Evet. Yani artık aşka doğru yürüyorsunuz arkadaşlar. Tabii bu kart şunu da söyleyebilir arkadaşlar. Hani bir ayrılık söz konusuysa ama tabii ki siz de onu seviyorsanız, belki eften püften durumlardan ayrıldıysanız ya da farklı durumlardan ayrıldıysanız yeniden bir barışmanın da söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet. Yeniden birbirinize bir şans verme durumu da olabilir bu kartla birlikte. Ve bu kart bir mutabakat kartı olduğu için sevdiğiniz işi yapmakla alakalıdır aynı zamanda. Hani böyle biraz iş arıyorsanız ve gerçekten de seveceğiniz bir iş istiyorsanız buna da belki ulaşabilirsiniz. Ya da ortaklıklı bir iş de olabilir arkadaşlar. Evet, hem iş anlamında hem ilişkilerde çok güzel bir kart çıktı. Oo, bir de biraz kafa karışıklığı var arkadaşlar. Su yedilisi, yani kupa yedilisi. Hani bir şeylerle alakalı biraz kafanız karışık, onu mu yapsam, bunu mu yapsam dediğiniz bir noktadasınız. Hani seçim aşamaları var sanki. Burada bakın birçok seçim var. Evet, seçimleri temsil ediyor bu kupalar arkadaşlar. Siz de sanki oturmuşsunuz böyle, ne yapacağım, onu mu yapsam, bunu mu yapsam dediğiniz bir durumdasınız. Bu kart diyor ki biraz çok oyalandın artık <laughs> karar ver diyor arkadaşlar. Ve tabii ki çok aşırı analiz de yapma diyor. Çünkü aşırı analiz yaparsanız daha da böyle içinden çıkılmaz bir duruma geliyor durum arkadaşlar. O yüzden hani bu zaman diliminde tabii ki çok seçenek olursa bir şeyleri gerçekten de zorlanıyoruz. Yani belki bu ilişki dünyanızda olabilir, iş hayatınızda olabilir ya da çok farklı durumlarla da olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi biraz durun, düşünün. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kafanız çok karışıkken de hemen bir anda da değil de biraz daha hani aklı selim olduktan sonra adımlarınızı atın arkadaşlar. Evet, burada sonsuz sanki seçenekler var ve o durumları sanki o seçenekleri artık yapma zamanı. O Toprak Kralı. Bir de güçlü bir hafta arkadaşlar Toprak Kralı'yla. Yani kral çıktığı için, Toprak Kralı çıktığı için bir kere Toprak Kralı refah, Para konularıyla alakalı çok güzel mesajlar veriyor bize. Başarılı bir zaman dilimi arkadaşlar. Hani işinizde gücünüzde, burada da su ikilisiyle demiştik. İşinizde gücünüzde böyle güzel durumlar olacak. Yani hem aşkta hem parada bu hafta boğalar çok şanslı. Hani belki iş arıyorsunuz, bu hafta iş bulacaksınız. Hani CV'lerinizi gönderiyorsunuzdur belki. Onlardan geri dönüşler olabilir. Ya da bir yerde çalışıyorsanız arkadaşlar orada bir terfi olabilir. Beklenmedik güzel durumlar olabilir. Patronunuzdan ne bileyim bir cömertlik <laughs> olabilir. Evet. Ya da sizin kendi işiniz varsa orada daha iyiye gidecek durumlar olacak. Yani işte refah ve başarı gözüküyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi toprak kralıyla birlikte. Belki patronunuz dediğim gibi size bir şeyler hani koltuk çıkacak olabilir. Tabii toprak kralı kişilikleri temsil ettiği için arkadaşlar burada ilişkilerde de yine şanslar ve fırsatları temsil ediyor burada olduğu gibi. Sanki o istediğiniz kişiyle birlikte olabilirsiniz. Burcu da Boğa, Başak, Oğlak olabilir arkadaşlar. Bir toprak elementi olabilir. Yani güzel enerjiler var. Burada biraz kafa karışıklığı var ama onlar da aşılamayacak durumlar değil. Gerçekten de en son kartınız tarotlardan Toprak Kralı çıktı. Yani burada paraya para dememek durumu da var arkadaşlar. Evet, bir miras haberi gelebilir. Bir dediğim gibi başarılı bir zaman dilimidir sizin için. Yani para konularıyla alakalı iş hayatında çok güzel durumlar sizi bekliyor. Evet, umarım öyle de olur diyelim. Oo arkadaşlar bir de güç kartı çıktı. Bakar mısınız? Gerçekten güçlü bir haftadasınız. Çok güzel. Evet. İçindeki gücü fark etme zamanı diyor arkadaşlar. Bazen içimizdeki gücü fark edemiyoruz. Aslında o kadar büyük varlıklarız ki arkadaşlar. Tabii bu dünyada bunu unutuyoruz. Es geçiyoruz. O yüzden ilişkilerinizde, iş hayatınızda ya da kendi içselliğiniz olarak da bakın güç sizde. Yani hem içsel olarak hem de madde dünyasında. Çok güzel çıktı. Evet. İçinizdeki gücü fark etme zamanı. Her şeyi yapabilirsin diyor. Tabii ki neden olmasın? Herkes her şeyi yapabilir. Evet. Güç sizde arkadaşlar. Ve hayatınızda bir takım engeller varsa da bunların da bitişini temsil ediyor. Hani o gücünüzle sanki bir şeyleri olduruyorsunuz hayatınızda. Kendinize güvenerek. Kocaman bir aslan var bakın burada. Evet. Devam edelim bakalım.
Evet, bir de yol ayrımı var arkadaşlar. Tam da su yedilisinin altında çıkmış. Burada da seçimler var, burada da seçimler var. Demek ki bu hafta biraz da sizin seçim aşamalarınız olacak. Ama burada iki şık var. Bir yoldan bir yolu seçme. Evet, yani bütün bunlarla sanki uğraşacaksınız. Analiz, oyalanma, düşünme, bunlar var bakın. Buradan mı gideceksin diyor, buradan mı gideceksin diyor size. Diyor ki yol ayrımı. Kendini iki ya da daha çok seçenek arasında sıkışıp kalmış hissediyorsun. Doğru yolu kalbinin sesini dinleyerek bulabilirsin. Biraz da sezgilerinize güven diyor bakın burada arkadaşlar. Tabii bize sezgilerimiz en doğru yolu gösteriyor. Burada dediğim gibi bir yoldan bir yolu seçeceksiniz sanki hayatınızın bu döneminde ve ondan sonra o yola devam arkadaşlar. Evet, bazen hayatımızda yol ayrımları oluyor, bitişler oluyor, yeni başlangıçlar oluyor, başka bir yere evriliyorsunuz. Evet, yani biraz seçim aşamaları da var bu hafta. Evet, irade kartı çıktı arkadaşlar. Diyor ki irade kartı, kararlı tavrın seni özgür, huzurlu ve güçlü kılar. Evet, sanki bu zaman diliminde daha iradeli, daha kendine güvenen bir tavır içerisindesiniz arkadaşlar. Kararlı tavrın seni özgür bırakır diyor. Gerçekten de öyle. Burada o iradenizle sanki yapılacak işler de var. Bununla alakalı kararlı bir tutum sergileyerek işinizde, gücünüzde, ilişkilerinizde sanki burada da bir güç var, yani bir irade var. Yani bu hafta sizin için gerçekten hani biraz seçenekler olsa da güzel bir hafta. Kendinizden emin olacağınız, bir şeyleri gerçekten kotaracağınız bir hafta arkadaşlar. Evet, enerji kartları bakalım ne diyor? 5. çakra. 5. çakra iletişimi ifade ediyor arkadaşlar. Şurada boğaz çakramız. İletişiminizin çok olacağı bir zaman dilimi olabilir. Bir şeylere yetişmek anlamında. Ve tabii ki kendinizi ifade etmek anlamında da. Hani bazen bir şey söylüyorsunuz, karşınızdaki başka bir şey anlıyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Hani iletişimde biraz ifadelerinize dikkat etmeniz gerekiyor. 5. çakrada arkadaşlar. Tabii şunu da söyleyeyim. En önemlisi de kendi kendimizle iletişimimiz nasıl? Bu da çok önemli. Evet, 5. çakra çıkınca. Tabii biz kendimiz kendi içimizde iletişimimizin iyi olursa diğerleriyle de, diğer kişilerle de iletişimimizin daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Kendinizi iyi ifade etme zamanı. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar.
<coughs> Evet, devam edelim bakalım. Aa, <laughs> arkadaşlar altın tutan erkek çıktı. Valla ben ne diyeyim bilmiyorum. Güç kartı var, toprak kralı var, su ikilisi var. İlişkilerle ya da farklı durumlarla ve arkasından da altın tutan erkek çıktı bakın. Yani paraya para demeyeceğiniz, gerçekten miraslar mı gelecek, bir şeyler mi olacak hayatınızda bilmiyorum ama ve lakin çok güzel enerjiler geldi. İlişkilerde de güzel enerjileri temsil ediyor. Tabii altın tutan erkek ilişkilerde de yeni başlangıçları temsil ediyor. Bir de sağlık alanında da hani bir şifalanma da olabilir aynı zamanda hayatınızda. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Gerçekten de bir yenilenme, yeniden sağlığınızda sıkıntılar varsa bunların bitişi de olabilir. Evet ve tabii ki yeni başlangıçlar ilişkilerde. Son kartınızda düşünen adam, düşünen kadın çıktı. Evet, düşünen adam ve düşünen kadın birlikte sanki böyle güzel enerjiler getirdi bize. Evet, burada bir arkadaş, bir dost, bir sevgili olabilir bu kişi hayatınızda. Çok sevgili temaları çıktı, çok ilişki temaları çıktı, güç temaları çıktı gerçekten de. Düşünen kadın da sanki böyle bazılarınız için hayatınıza yeni girebilecek bir arkadaş, bir öğretmen, bir rehber olabilir ya da ilişkilerde yeni bir şans ve fırsat olabilir arkadaşlar. Düşünen kadın aynı zamanda bir sevgili olabilir. Evet. Şimdi kartlarımızı bitirdik. Haydi bakalım bir melek kartı seçelim. Önderlik et diyor arkadaşlar. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Demek ki bazı arkadaşlarım bazı kişilere rehberlik, burada da bir rehberlik vardı arkadaşlar. Rehberlik etmek üzere gelmiş olabilir. Her türlü rehberlik olabilir bu aynı zamanda da. Evet, soru cevap yapıyoruz. Evet, 3 tane sorunuzu lütfen düşünün. Biraz sonra açacağım kartları. Evet canlar, birinci kart diyor ki beklemeye değer. Evet, bekleyin ve görün diyor. Aa, burada da hayır çıktı. Demek ki burada biraz bir sıkıntı var arkadaşlar. O sorduğunuz soruyla alakalı şu anda hayır da kaldı. Demek ki olmaması gerekiyor. Evet, zamanı var diyor arkadaşlar. Üçüncü kartımızda. Evet, yani beklemeye değer.
Eril ve dişil bakalım ne söyleyecek. <clears throat> Evet, eril diyor ki duygularımdan emin değilim diyor. Evet, duygularından tam olarak emin olmayan, böyle biraz muallakta kalan bir eril enerji var. Evet, dişiller de seni seviyorum diyor. Güzel bir net bir cevap arkadaşlar. Dişiller erilini seviyor, seni seviyorum. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.